Ey edep! Sokaklar seni unuttu. Şu gördüğün kalabalık seni ezip geçti. Bir zamanlar evlerin baş köşesinde, sözlerimizin özünde, büyüklerin bakışında, küçüklerin duruşundaydın. Şimdi hangi rüzgara kapılıp gittin? Şimdi bir kelamın, bir özrün ve teşekkürün hatırlanmadığı zamanlardayız. Küçük büyük demeden yerli yersiz konuşan kalabalıkların ortasındayız. Ey edep! Çocuklar sana hasret büyürken, büyüklerin sesi boğuk, küçüklerin bakışı dikleşti. Kelamın değerini kaybettiği bir çağ bu çağ. Kime sorsan haklı, edep aynadır derdik. Edep utanmaktır. Ey edep! Kapıların tokmağında, mektupların satırında, kahvenin köpüğünde gizliydin. Sen gideli ne adın kaldı, ne de o kapılarda tokmaklar, ne de mektuplarda saf dokunuşlar. Gel, yine gel de sofralarımıza adabını getir. Kelama ölçünü, yüreklerimize yumuşaklığını öğret. Gel de insanlığa insan olmanın vakur duruşunu göster.